Son Trend bugün Marl Armoni Palace'ta. Armoni Palace aslında normalinde bir düğün salonu ve organizasyon event merkezi. Fakat bugün e, özellikle Almanya'da e, inşaat sektörüyle ilgili e, önemli firmaların bir organizasyonuna katıldığı bir fuar haline dönüşmüş durumda. Hüseyin Yiğitoğlu tabii ki bu işin mimarı. Hüseyin Bey hem düğün organizasyonları ile ilgili çok e, profesyonel bir alanın sahibi hem de e, Ramazan ayının içerisinde olduğumuz dönemde de bunu profesyonel bir fuara dönüştürme başarısı sağlayan Türk girişimci iş adamımız. E, bize konuk ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
E, düğün salonunu anlatacağız ama bugün çok da güzel bir organizasyon var. E, burası oldukça profesyonel bir fuar alanına dönüşmüş durumda ve tamamıyla e, Alman ve yabancı firmalardan oluşuyor. Bugünün etkinliğiyle ilgili isterseniz anlatalım, sonra Armoni Palace'ı anlatalım.
Tamam. Ee, dediğiniz gibi Ramazan aylarında maalesef e, Türk düğünlerini yapamıyoruz. E, o yüzden e, böyle fuarlarla, e, gecelerle, gala gecesiyle, e, parti gündemleriyle e, salonumuzu etkin halde devam etmekte bulunuyoruz.
Kaç firma sığdırdık bugünkü organizasyona?
Bugün yaklaşık dışarısıyla beraber altmış iki e, firma var içeride.
Ee, tamamen gördüğüm kadarıyla inşaat sektörüyle alakalı pencere, kapı, parkeler, çatı ve benzer organizasyonla ilgili.
Evet, e, inşaatla ev yapan, daire alan, e, komple sıfırdan diz, dizen e, insanlara yönelik veya şirketlere yönelik öyle bir fuar alanı bugün, e, dün ve bugün idrak etmekteyiz.
Peki katılanlar mutlu mu, memnun mu?
Yani katılanlar çok mutlu. Genellikle e, iş adamları veya e, evlerinde hay-, ufak değişiklikler yapmak isteyenler burada bugün, e, dün ve bugün güzel günler geçirdiklerini söylediler.
Evet, o, harika, süper. Ee, diğer taraftan şimdi asıl konumuz Armoni Palace'a gelelim. Armoni Palace'la ilgili kaç yıldır burada faaliyet gösteriyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Düğün organizasyonları nasıl yapılıyor? Ee, böyle sıfırdan yüze bunu sizin ağzınızdan dinleyelim.
Evet, Armoni Palace iki bin on dokuzda doğdu. Ee, bir sene sonra maalesef korona döneminde e, unutulduk. Yani e, hatırlanmadan unutulduk. E, iki sene sonra yine tekrardan pandemi süreci bitince e, burada otuz bin metrekare alanında e, dört e, e, etapta düğün ve organize sunabiliyoruz. Yani yüz kişiden başlayıp bin beş yüz kişiye kadar burada düğün yapmak veya herhangi bir eğlence yapmak e, mümkündür.
Ekonomik yönüyle ilgili Almanya'da düğün yapmak e, nasıl peki? Yapılabilir mi?
Yani e, salonlar e, tabii ki burada e, bizim işletmeci arkadaşlarımız da e, biliyorlar. E, salon veya düğün biraz e, meşakkatli. Yani biraz da e, ekonomi açıdan e, yüksek e, yani düğün, düğünler oluyor maalesef. Bin kişi bir anda ağırlandığı zaman. E, ama e, tabii ki burada biz de e, e, fedakar bulunup e, Bu, bu zorlu süreçte zaten her şey, hayat pahalılaştı, daha da bir pahalılaştı. Gelin damat adaylarımıza bu e, önemli yuvalarında e, biz de yardımcı, yardımcı olmak zorundayız ve bunu biz burada e, güzellikle başarabiliyoruz.
Peki hangisi daha zor? Alman düğünü mü, Türk düğünü mü?
Ya şimdi e, zor bir soru kesinlikle.
Zor bir soru sordum.
Yani Alman e, Alman düğünleri e, baştan sona planlamalı. Yani e, adamlar yani hakikaten bu işi sistemli.
Sistemli.
Bizim e, Türk düğünlerimizde maalesef oluyor bu işte. E, yani oluyor. Yani gelin çıkarken kavgalar, e, kornalar, silah atmalar, e, burada tartışmalar oluyor maalesef ama bunu tatlı dille e, konuşarak hallediyoruz.
Şöyle diyelim mi o zaman? Almanlar sistemli düğün yapıyor, Türkler renkli düğün yapıyor.
Almanlar sistemli ve e, ma- <laughs> maddiyat açısından güzel düğünler yapıyor. Türkler bizim gönlümüzde zaten. E, o yüzden e, onların düğünlerini en güzel şekilde burada e, gerçekleştiriyoruz.
Olur da Marl'a, Hüseyin Bey'e gelirseniz, Son Trend'den geldiğinizi söylerseniz yüzde on çok ciddi bir rakam. Nişanlanmak, evlenmek için de bizden de size bir destek olsun. Hüseyin Bey'in katkısıyla tabii.
Tabii ki.
Ee, hayırlı olsun.
Seve seve.
Bugün çok sevindim. Böyle bir düğün salonu ve organizasyon merkezinin fuar alanına dönüşüp Alman katılımcıları mutlu etmesi de sizin başarılı iş adamı olduğunuzu gösterir. Bundan dolayı da mutlu oldum. Ee, hem Ramazan sonrasında düğün organizasyonlarında hem de benzer organizasyonlarında başarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi insana insan gözüyle bakmak lazım. Bu fark etmez. E, yeter ki yasaklı olmasınlar. Yasaklı olmadığı sürece bizim kapımız herkese açık.
Güler yüzü, tatlı diliyle Hüseyin Yiğiter, Marl'da yolunuz düşerse bir kahve içmek için uğrayabileceğiniz önemli noktalardan bir tanesi.